Erciyes'e doğru. Çocukluktan beri mesleğin içerisindeyim, sektördeyim. Babam tır şoförüydü. Tek başıma bir yıldır tır üzerindeyim. Kendi başıma çalışıyorum. Baba mesleği olduğu için öncülük etmiş oldu. Aşinaydım. Yüksek araç, uzun yolda hoşuma gidiyordu. Sonrasında da çevrem, arkadaşlarım çok destek oldular. Yapabileceğim konusunda beni böyle bir gaz verdiler diyeyim. Sonrasında da bir anda işte ehliyet kursuna gidip ehliyetlerimi aldıktan sonra direkt mesleğin içerisine girmiş oldum. Şu ana kadar 4 ülke gördüm. Bu yolculuklarda evet, ben genelde Asya bölgesine çalıştığım için bayan şoför olanağı daha düşük, daha yalnız başımızdayız. Tabii ki tepki olarak bir kısım ya helal olsun işte kocaman tırı götürüyorsun getiriyorsun maşallah diyen de var. Ya işte kadın evinde oturmalı diyen kesim de var. Benim bu konuda en çok böyle beni diri tutan, ayakta tutan şey yapamazsın, edemezsin diyenlere ben şu an buradayım ve yapıyorum. En güzel cevabım budur. En uzun yolculuğum İran, Tahran'a gittim. Yaklaşık gidiş geliş 5500-6000 kilometreyi buldu. 15-17 günde yolculuk sürdü. Tabii bunun içerisinde kapıdaki tır parklarında kapı sırasında beklemek de vardı.
Onun haricinde Azerbaycan, Rusya sınırına kadar sevkiyatımızı gerçekleştirdiğimiz bir operasyonumuz olmuştu. Yani yolun uzunluğu kısalığı aslında çok etkilemiyor diyebilirim. Aksine keyif veriyor. Yani biz kontağı çalıştırdıktan sonra istersek Fizan'a gidelim. Yeter ki tekerimize taş değmesin. Ben şu anda bugün de mesela yolculuğa çıkacağım. Ermenistan'a gideceğim seferime. Her yolculuğumda muhakkak bir unutamayacağım anı yaşamışımdır. Ama en böyle can alıcı Azerbaycan seferimi tamamlarken gümrük kapısında olan bir komutan tarafından ben seni tanıyorum dedi. Tanımadığını iddia ettiğim halde hayır ben seni tanıyorum. Depremde yaşamış olduğumuz Kahramanmaraş depreminde Hatay'da ben seni gördüm, üstünde üniforma vardı. Seni unutmam mümkün değildi diyerek anlattı. Yani orada gönüllü bir çalışma sürdürürken kendi mesleğimi yaparken tekrar kilometrelerce uzaktaki insanla karşılaşmak beni açıkçası çok duygulandırdı. Onun dışında dışarıdaki yurt dışındaki vatandaşlar Asya bölgesi olduğu için kadın şoför görmediklerinden genelde hep el sallarlar. Yani biz hep selamlaşarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu hoşuma gidiyor açıkçası. Gönlümüzü okşuyor yani. Zorlukları elbette ki var. Bir bayan olarak erkek kadar güçlü değiliz. Örnek veriyorum işte bir lastiği söküp takarken elbette ki zorluk yaşarız. Bir erkeğin işte 5 dakikada yapabileceği bir şeyi biz 15 dakikada yaparız ama temiz bir şekilde yaparız tabii. Zorluk açısından bu zorluğu var. Yurt dışında Avrupa bölgesini tenzih ederek konuşuyorum ama Asya bölgesinde bayan olarak tuvalet ve banyo, hijyen açısından problemlerimiz oluyor. Onun dışında çok da afaki bir durum olmuyor. Zaten insanlar çoğunlukla hani %60, %70 oranında sevecen, yardımsever karşılıyorlar. Ben meslek olarak evet bu mesleği seçtim. Bunda da ilerlemek istiyorum. Hayalimdeki bir filoya sahip olmak ve benim gibi hevesli olan kadın şoförlerimize öncü olabilmek. Olursa ne mutlu bana. Hedeflerim doğrultusunda ilerlemeye çalışacağım. Kadınlara tavsiyem ya uzun yol, büyük araç yapamam demesinler. Hevesi olan inan ki başarabilir. Kadının gücü çok ayrı çünkü. Yapmaları gereken her zaman söylüyorum. Sadece bir ehliyet kursuna gidip başvuru yapmaları gerekiyor. Bundan sonrası zaten çorap söküğü gibi gelecektir.
Yani Avrupa bölgesinde zaten yaygın bir olay bu. Gayet de rastlıyoruz sık sık. Türkiye açısından da en azından ülkemizi en azından Avrupa'da temsil etmesi için bu şekilde bence iyi bir şey. Destekliyorum yani.